Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşık dökmesi tarifi vermek istiyorum. Evet, kahvaltılarda çok güzel oluyor. Hem pratik hem çocukların seveceği muhteşem bir lezzet. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Bunun için gerekli malzemeler: 2 tane yumurtamız var. 1 su bardağı yoğurdumuz var. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağımız var. 1 çay kaşığı tuzumuz var. 1 tutam maydanozumuz var. Ve 1,5 su bardağı kadar da unumuz var. Evet, hemen başlayalım yapımına. Öncelikle yumurtamızı ilave ediyoruz. Sıvı malzemelerimizi bir ilave edelim ve çırpalım. Yoğurdumuzu da koyalım. Ve iyice çırpalım. Evet. Tuzumuzu da ilave edelim. Unumuzu ölçülü koyalım. Çok fazla şey olmasın, hamurumuz sert olmasın. Hemen hemen 1,5 su bardağı denk geliyor. Biz gene de kontrollü koyalım unumuzu. Önce bir kabartma tozumuzu bir unun üzerine dökelim. Bir pakette kabartma tozumuz var. Unuttum demin söylemeyi. Evet, biraz daha un ilave edelim. 1,5 su bardağı unu hemen dökmeyin. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un ölçüsü değişebilir. O yüzden hemen boşaltmayın derim. Gördüğünüz gibi birazcık katı oluyor. Tamamen boşaltmayın. Birazcık daha koyacağım ben. Ben hemen hemen 1,5 su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi dibinde az bir şey kaldı. Onu da koyacağım. Tam 1,5 bardak oldu. Bardak ölçümüz 200 mililitre normal klasik su bardağı. Eğer farklı su bardağı kullanırsanız ölçüler değişir. O yüzden aynı su bardağını kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bir tutam maydanozumuz var. Onu da koyalım. Maydanoz koymayabilirsiniz. Arzunuza kalmış. Bunun içine peynir falan da ilave koyabilirsiniz. Peynir, sucuk. Damak zevkinize göre farklı şeyler de ilave edebilirsiniz.
Evet, harcımız tamam. Şimdi pişirmeye geçelim. Yaklaşık 1,5 çay kaşığı kadar yağ koyup eritmekle başlıyoruz. Bu aşamada tereyağı koymayın. Tereyağı çünkü yanabilir. O yüzden hiç güzel olmaz. Yağımız hemen eridikten sonra bir kaşık karışımımızdan döküyoruz. Çok fazla dökmeyin, kalın olur ve hiç güzel olmaz. Bu şekilde düzeltin kenarlarını. Evet, tavanız ne kadarsa, büyüklüğü ne kadarsa ona göre koyabilirsiniz. 4 tane, 5 tane ne kadar alırsa. Ama çok birbirine yakın koymamaya dikkat edin. Kabaracak çünkü. Yayılacak bir taraftan da. Benim tavam 4 tane alıyor. Yeterli bence. Evet, bu şekilde düzeltirseniz hem görsel olarak daha güzel olur, hem de içi pişer, çok kalın olmaz. Evet, bu şekilde göz göz olana kadar pişiriyoruz. Böyle ara ara bakın altına kızarmaya başladıysa çevireceğiz çünkü yakmadan. Evet, benim bu kızarmış. Spatula yardımıyla ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Göz göz olmaya başlayınca pişecektir alt tarafları da. Evet, bu şekilde. Arka tarafına yağ koymanıza gerek yok. O yağ yeterli olacaktır. İlk koyduğumuz yağ. Evet, kaşık dökmemizin arkaları da kızardı gördüğünüz gibi. Çok güzel kızardılar. Arka tarafına dediğim gibi yağ koymanıza gerek yok. Ön tarafına koyduğumuz yağ yeterli oluyor. İki tarafında kızarmasına yetiyor. Evet, kaşık dökmelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok güzel oldu. Evet, göstermek istiyorum size. Kahvaltı sofralarınız için mutlaka yapın derim. Çocuklar bayılıyor buna. Bu tarifimizin de sonuna geldik. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.